Türkçe dublaj başlıyor. İyi seyirler, izliyoruz beraber. Tepki vereceğiz. Silent. Oyunu hiç görmedim.
Niye lan?
Security alert.
Ananı sikeyim.
Ya daha yeni başladık.
La yaraydım yaraydım.
Hey Freddy.
Ne?
Aa siz selam Bonnie.
Güvenliği gördün mü? Sanırsam o kostümü yine giymiyor o gerizekalı.
<laughs> Bilirsin ya salağı ya. <laughs>
Bak.
Evet, her halükarda bulacağız o salağı. Sadece Freddy maskesi takıyor olması biraz sıkıntı yaratacak bizlere.
Bunu çocuk seslendirmiş.
Pekala burada olmadığını görüyorsun. Neden başka yerlere bakmıyorsun ki?
Bence de.
Güvenlik! Senin ananı sikmeye geliyorum!
Hu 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 hu.
Ananı sikeyim, gözüm yandı lan!
Bir dakika, güvenliği mi gördün?
Ya sus. Tövbe.
Aynen öyle, güvenlik burada!
Hayır, orası ayrı Freddy.
Lan gerizekalı yine o şeyi yapıyor. Freddy maskesini takmış. Biliyorsun yüz soramanı engelliyor. Ananı sikeyim! Lan o Freddy sen neden gözüme ışık tutuyor mal? Anlatsana şunu!
Demek ki onu korkutuyorsun Foxy.
Korkutuyor muyum? Robotlar! Amına kodum sözümü mesela sikerim lan seni!
<laughs>
Foxy sakin ol lütfen.
Hayır, bu amına kodumun yerinde Freddy maskesini taktığını sadece ben görebiliyorum. Balon boy, bana destek çıkar mısın?
Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim onun fenerinin içindeki dolgun yağlı pillere elimi sokuşturmak.
Oha.
Ananı sikeyim.
Kafandaki maskeyi çıkar yoksa senin olmayan beynini havaya uçururum lan!
Ee, o sadece bir oyuncak.
Gerizekalı! Bak bana sana çok mantıklı bir şey diyeceğim. Bir mekanda iki tane Freddy olamaz değil mi? Freddy!
He?
Ne güzel, artık iki tane Freddy var odada.
<laughs> Havalı mı?
Havalı.
Bonnie amına kodum çocuğu!
Bir dakika, ne oluyor lan burada?
Güvenliği arıyoruz.
Amına kodumların güvenlik burada!
Hmm, güvenlikten daha çok Freddy'ye benziyor aslında.
Lan senin resmen götünü sikerim lan Freddy sensin!
Ne diyor oğlum? Allah Allah.
Nereye gidiyorsun lan?
E beyin amına gidiyorum.
Sorun ne? Ben tam anlayamadım da.
Oha, ne diyor?
Aa bana bak şimdi. Bir dakika lan, saat kaç?
Nasıl koymuyorum buraya?
Ne yapıyorsunuz lan yarrak atları?
Hey Mango, saat kaç?
Ne diyor? Yeter artık.
Ee, beş elli dokuz.
Beş elli dokuz mu? Orası güvenlik amına koyayım.
Güvenlik mi?
Güvenlik mi?
Bir mi?
Ananı sikeyim. Lan!
Security alert.
Hayır hayır ben Freddy'yim kankalar, ben Freddy. Ananı sikeyim.
Abi ne? Devam ediyoruz.
Hı hı.
Kazandı yine ya.
Ananı sikeyim.
Ya niye kustun? Şimdi devam ediyoruz. Şimdi öbür şeye gidiyorum. Salih Çelik'in kanalına gidiyoruz. Dur. Evet. Hemen girdik.
Güçlü performans için Kenan Yıldız'ın tercihi dünyanın bir numaralı erkek şampuanı Clearman.
Bu ne ya? Bura nere oğlum?
Kepeğe karşı yüzde yüz koruma, enerji veren ferahlık, sıfır yağlanma. Clearman'le Kenan bir, kepek sıfır.
Tamam. Başladık. Dur. Başladık arkadaşlar. Freddy beş gece. Geçe yazmış. Ha beş geçe. Tamam. beş gece. Evet çok güzel.
Hmm.
İzliyoruz.
Sikeceğim ama ya.
Ne diyor?
Güvenlik neredesin?
Ananın amındayım orospu çocuğu. Pezevenk.
Ne diyor?
Hayda, niye böyle oldu?
Seninle işim bittiğinde suratın patates püresine dönüşecek.
Çok tatın çok da fifi.
Önce gidip bir o çocuğu bulacağım. Sonra da gelip seni geberteceğim.
E, tamam canım benim, kendine dikkat et. <laughs> Şimdi bir bakalım. Aa!
Orada çocuk falan yok.
Bundan emin misin?
Benimle uğraştığını biliyorum. O çocuk nerede? Nereye sakladın onu?
Abicim nereden bileyim ben? Sadece e, Freddy arkanda da.
Freddy mi?
Merhaba.
Merhaba Freddy.
Ne haber Freddy?
Selam güvenlik.
Freddy, onunla konuşma. Götoş'un teki o.
Öyle denir mi?
Freddy, herif burada bir yerde bir çocuk saklıyor ve onu bulamıyorum.
Öyle denir mi?
Bu ne demek biliyor musun?
Bir daha alalım orayı.
Selam güvenlik.
Freddy, onunla konuşma. Götoş'un teki o.
Öyle denir mi?
Freddy, herif burada bir yerde bir çocuk saklıyor ve onu bulamıyorum. Bu ne demek biliyor musun?
Yani parti yok.
Doğum günü partisi veremeyiz Freddy.
<laughs>
Yo.
Evet, onu bulmamız şart Freddy.
Kızdı.
Çocuk pasta istiyor.
Baş üstüne leydim.
Fan yorumları okuma artık, beynini bulandırıyor. Artık burada bir çocuk olmadığını düşünmeye başladım.
Daha dikkatli bakmalısın dostum.
Yetti lan artık, içeri geliyorum. Ama önce o veledi gebertmeye gidiyorum. Sakın bir yere kımıldama.
Var ya, bu iş cidden şaka gibi. Sen kimsin lan amına kodum?
Selam.
Red Fox
Onu hazırlıksız yakalamam için bir fırsat. Ne sandın ya? Ananı Sikim.
Oha.
Levyelendin kaşar.
Oha.
Levye için sağ ol Foxy.
Foxy ne yapıyorsun lan?
Ne bileyim sıkıldım işte.
Hey Springtrap.
Ne var?
Şunu duydun mu?
Siktir git lan.
Bu arada bunu yapanın ellerine sağlık. Bir tane daha izleyeceğiz. Yine bir tane açtık. Freddy de. Freddy ne diyor ama? Freddy's at Freddy's Survivor.
Hı.
You know.
Hı.
Çatı dublaj değil mi bu? Ben bu adama aboneyim ya.
Hmm.
Evet. FNAF dört.
Hmm.
FNAF dört. Evet, evet. FNAF dört bu. Bonnie. Ağzın bok gibi kokuyor. Hadi.
Ananı sikeyim.
Ya yeter artık.
Gözümü siktir ama. Hadi çocuğum yallah. Pazar bugün.
Hadi çocuğum yallah. Pazar bugün. Bugün pazar değil. Perşembe.
<laughs> Abi kaç numara istersin?
Arkana bak.
Valla ben hepsini şıp diye yaparım. He. Bir bıçak vurayım bari.
Arkana baksana gerizekalı.
Hangi piç yaptı lan?
Abi Kur'an çarpsın o yaptı ya.
Hı, çok iyi la. Bu son video bu arada. Değil. Bu son video değil. Şaka yaptım. Bir tane daha size göstereceğim. Bir tane daha var.
Freddy! Bekle halledeceğim. İki dakika bekle lan. Freddy! Fre Freddy! Dur ne, ne oluyor?
Bu Nightmare Freddy bu.
Bok gibisin Freddy ama.
Bu da Nightmare Freddy bir.
Konuşalım.
Bu Nightmare.
Ee, evet bu biraz sikten boktan gibi.
Senin zevkini alır ben yerden yere vururum ufaklık.
Ne anlatıyor?
Gerçekten de kaçamazsın koca götlü.
Bak bu elimi gördün mü?
Oha ne diyor?
Bunu alır, senin münasip bir tarafına harbi sokarım.
Bütün ne diyor?
Yaparım ha. Lan yürü git içeri. Şarkıyı siktim.
Niye?
Neredeyse bitti.
Sen çaycan mısın o ne ya?
Hı?
Merhaba Bücür, benim Chica. Bana bir video önerin var mı?
Yok.
Aslında var ama... Ee, oh, evet. Oyun serileri ölüyor. Başka video yok.
FNAF World.
Oh.
FNAF Dünya.
Hı?
Lan çık kafanı aldı şifreyi kötü olur mu?
<laughs>
Yarrağımı ye.
Oha. O robot gerizekalı. Sonra bu yapacak. Sizi işim bitti.
Ve bir kere daha son tipi ne diyor? F N A F aşk. Ha bir de buna bakacağız. Security Barrage Star Superstar Superstar. Bunun ikinci bölümü de gelecek. Bu birinci bölüm arkadaşlar. O yüzden ikinci bölümü bekleyin.
Kalkışa geçiyoruz süperstar.
Nöbetçi seni duyacak.
Süperstar.
Hadi kaçmama yardım et.
Peki, nöbetçiden yardım isteyeyim.
Yardım edin. Hayır.
Olmaz, o beni yakalamaya çalışıyor.
O onu aramaya çalışıyor gerizekalı.
Çıkman için mi?
Hayır ya yani.
Çünkü bu onun işi.
Ama onu tanımıyorum.
Ne yapayım?
Mantıklı. Seni koruyacağım. Gregory, deliğime girmen gerek. Ha?
Ne diyor?
Şanslısın ki ana kapı hala açık. Talih yüzüme güldü çünkü hep bu saatte... Amık.
Oha kustu.
Peki şimdi ne yapacağız?
Hmm, Pizzaplex'in oralarda başka bir çıkış olabilir ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Bak. Yarak çünkü yarak.
Bedava harita.
Sanırım artık biliyorum ama bunların her biri için ayrı bir yol gerek. Sende hangisi var?
Ee, fotoğraf ve giriş.
Evet, bunlar berbat. Senin ihtiyacın olan...
Freddy, sen ne yapıyor? O da kimdi?
Kim?
Az önce karnına gömdüğün çocuk, onu gördüm.
Garip, ben hiçbir şey görmedim.
Sen ıı, az önce ne?
Beleş harita. Bir harita al.
O salak, ben burada yaşıyorum. O neydi?
Ne neydi?
Şu
Baksana içim tertemiz.
gözüm üstünde Freddy.
<laughs> Boks.
Ben en iyisiyim.
Yok bak şu kadını öldürmek istiyorum ya.
Pekala süperstar. Hadi geçişleri bulalım.
Superstar.
Freddy, orada mısın? Giriş geçişimi kullanarak birinci seviye güvenlik geçişine bakmak için kreş geçişi aldım ve şimdi oyuncak merdivendeyim ve sanırım öleceğim.
Oyun merdiveni mi? Hemen geliyorum. Geldim.
Şu garip ayadan beni yakalamaya çalışıyor.
Çok korkuyorum Gregory ama elimden geleni yapacağım.
İyi.
Harika işte Gregory. Geçişi aldığına göre Pizzaplex'e gittikçe yaklaşıyorsun.
Ee, pek iyi hissetmiyorum. Yakınlarda tuvalet var mı?
Çiş mi olacak yoksa kaka mı?
Kaka.
Aa, ikisi de.
Olmaz Gregory. Artık çiş ve kaka geçişimiz bulunmuyor. seksen yedi kakasından beri.
seksen yedi kokası mı?
Dur, ne?
Freddy!
Amık, hadi Gregory deliğime gir.
Şuna deliğime gir deme. Her şey bitti Freddy. Çocuğu almaya geldik.
Rock'n'roll.
Ben çöp yerim.
Millet, Gregory'nin yardıma ihtiyacı var.
Çok mu yersin? Pizza mı gerizekalı?
O çöpü buradan çıkaracağız.
Pizza için.
Hayır.
Ama ben anlayamıyorum.
Demek istediğim o burada olmamalı.
Ananı.
Onun yeri Monty'nin golf sahası olmalı.
Hayır.
Ananı.
Rock'n'roll.
Yakalayın veledi.
Durun, izin vermiyorum.
Freddy, o bir oyuncak. Onunla ne yapabilirsin ki?
Ne oldu lan? Amına
Sikeyim, tam bir salaksın.
Sensin o! Ben, ben üzgünüm. Sadece Gregory'yi güvenli bir şekilde Pizzaplex'ten çıkarmaya çalışıyordum.
Zaten başından beri gitmesi için uğraşıyoruz.
Pizza?
Oh, başından beri istediğin buydu değil mi Gregory?
Yani sanırım ama...
Yine bekleriz. Rock'n'roll.
Sağ. Ne diyorsun ya? Arkadaşlar bitti. Görüşürüz. Bye.